Herkese merhabalar. Bugün burada Gençlik Merkezi'nde toplanmamızın nedeni yeni bir proje müdürlüğü oluştu biliyorsunuzdur Bünyan'da. Kadınlara istihdam sağlıyoruz. Projemizin adı da Geçmişin izinde Hayat Bulan Kadınlar diye. Bugün kadınlarımızı burada topladık. Ama gerekli katılımı alamadık. Yeniden katılım için istiyoruz kadınlarımızı. Gelecek hafta Salı günü saat ikide yeniden buluşacağız. Şimdi biraz projeden bahsetmek istiyorum size. Feyza Hanım'ı yönlendiriyorum.
Sevgili ablalarım, kardeşlerim ve sevgili Bünyanlı kadınlarımız. Öncelikle Bünyan Belediyesi, Hanımeli Kooperatifi ve aynı zamanda Halk Eğitim İşbirliği içerisinde proje yapmaya karar verdi. Şöyle ki projemizde Geçmişin izinde Hayat Bulan Kadınlar isimli projemizde daha önce kullanılmış, artık unutulmaya yüz tutmuş olan kilimlerimiz, eskiye yönelik kilimleri topluyoruz. Bunları burada görmüş olduğunuz bu şekilde çantalar, bu şekilde çantalara, cüzdanlara, kilimlere, onun dışında aynalara, bardak altlıklarına dönüşebilmeleri için kadınlardan istihdam desteği bekliyoruz. Şöyle ki bize bunları yapabilecek olan kadınları öncelikle Oran Kalkınma Ajansı'nın bize sunmuş olduğu teknik destek sayesinde eğitiyoruz. Eğitim konumuz ne? Pazarlama eğitimi, ürünlerin nasıl pazarlanacağına, pazarlanacağına dair bir eğitim ve satış eğitimi. Bunun dışında yine kurmuş olduğumuz Trendyol, hepsi burada, Boyner grubuyla yapmış olduğumuz anlaşmalarla kadınlarımızın yapmış oldukları ürünleri satın alıyoruz veya onları satmaları için bu platformlarda onlara destek oluyoruz ve hizmet veriyoruz. Bunun dışında bu ürünleri üretmeleri için de Hanımeli Kooperatifi tarafından eğitim desteği alıyoruz. Hanımeli Kooperatifi bize, yani kıymetli Bünyanlı kadınlarımıza bu ürünleri nasıl yapabileceklerini öğretiyorlar. Biz de burada Bünyan Belediyesi olarak aynı zamanda bu ürünleri nasıl pazarlayacaklarını öğretiyoruz. Burada güzel bir işbirliği kuruyoruz ama burada istediğimiz şey kıymetli kadınlarımızın desteği. Öncelikle desteğiniz olmazsa ne Kalkınma Ajansı'ndan destek alabiliyoruz ne de bu ürünlerin satışını ve pazarlamasını yapabiliyoruz. Çünkü burada bizim istediğimiz, Başkanımız Selahattin Metin istediği şey Bünyanlı kadınlarımızın istihdam edebilmek ve bunun için iş sahaları oluşturabilmek. Onun için hepinizi haftaya salı günü saat ikide yine toplanıp bunları anlatabilmemiz için Gençlik Merkezi'ne bekliyoruz. Çok teşekkür ediyoruz katkılarınız için.
Evet, haydi kadınlar. Haydi kadınlar el ele verelim diyoruz. İnşallah hepinizi bekliyoruz.
Peki. <laughs> Çok sağ olun efendim.
Teşekkür ederiz.
Ben şöyle yakın plan bir görüntüler alayım.
Sağ olun hocam. Aslında ürünler tam olarak onlar değil ama onlar bir görsel. İstediğimiz ürünler çok daha farklı ürünler.
Oradakiler çok güzel.
Evet, o ürünler çok güzel, kıymetli ürünler. Onları zaten bize Boyner grubu attı açıkçası.
Evet, harika zaten.
Yani Boyner grubu dedi ki bunları yapabilirseniz biz satın almak istiyoruz. Ama yapabilirsek işte.
İnşallah yaparız, yaparız inşallah.
İnşallah. Olacak.
İnanmak başarının yarısı zaten.
Tabii ben yapabileceğimizi düşünüyorum açıkçası.
İnşallah.
Neden yapmayalım? Yani illaki birlikten güç doğacaktır.
Aynen öyle. Önemli olan dediğimiz gibi birlik olabilmemiz ve birlikte çalışabilmemiz. Ben inanıyorum yani yapabileceğimizi düşünüyorum.
Bünyanlı kadınlar bu işi yapar diyoruz. <laughs>
Harikasınız.
Şimdi benim o arkadaşım dediğim evde tek başına yapıyordu o işi. Şimdi yanında insan çalıştırıyor. Ve şeyde e, Trendyol'da, hepsi burada da hepsinde satıyor.
Evet, evet.
Özellikle yurt dışı pazarında satıyordur eminim bunu.
Tabii yurt dışında da satıyor.
Yani işte biz
Artık pazar çünkü yurt dışında.
Evet.
onu açabilmek için özellikle eğitim vereceğiz yani.
Yani
O çok önemli bir şey.
Küvette yıkardı onları, düşünün. Yani o kadar zorlanırdı ki ama
evet.
Evet, ama onlar da
yaptı.
Hadi mesela bulamadım ya da yapmak istiyorum, nasıl olacak o zaman bana?
harika bir. Kilimi mi bulamadınız?
Biz buluyoruz zaten.
Sözün gelişi bula- bulamadım ya da yapmak istedim.
Ya o